Şimdi bu aralar deli gibi takıntı haline getirdiğim bazı şeylerden bahsedeceğim. Birincisi concealer'ı parmağımla dağıtmak diyormuşum. <laughs> Çok bronzum ve az böyle aşırı yedire yedire sürebildiğim tek teknik parmağım yani. Neyse, aşırı derecede taktığım konu bu değildi bu arada. Bu şey böyle az taktım. <laughs> Ne biliyor musunuz? %100 pamuklu kıyafet. Ne yapacağız biz bunu? Bir çözüm yolu da yok. Yani çözüm yolu var ama aslında yok. Çünkü beğendiğimiz her kıyafet, her şeyi %100 bulmak çok zor. Bir şey beğendik mesela ama polyester yok, bilmem ne yok, elastan. Bir de şey var ya, geri dönüştürülmüş polyester falan, hani daha mı az kimyasal oluyor mesela. Ya buna neden bu kadar taktım biliyor musunuz? Her şeyim yani yediğim, içtiğim, işte sporum, beslenmem, her şeyim elimden geldiğince özen gösterip kendime iyi bakmaya çalışıyorum. İşte bir aralarda Yuka diye bir uygulamaya takmıştım. Böyle markette falan full deli gibi onu böyle okutup ona göre alıyordum. O da şöyle bir uygulama. Aldığın ürünün içindeki kimyasalları, o kimyasalları ne gibi zararları olduğunu falan bunları söyleyen bir uygulama. Kullandığım duş jellerimden her şeyime kadar full böyle ona göre almaya başlamıştım yani. Bir de şimdi bu kıyafete taktım. Elbette ki biliyorduk hiçbir kumaş türünün %100 pamuk olduğu kadar sağlıklı ve iyi olmadığını. Ama mesela iç çamaşırlarımıza gerçekten dikkat ediyoruz. Hani çünkü zaten kadın sağlığı için de %100 pamuklu olması enfeksiyonlar, virüsler açısından falan zaten çok faydalı. Hani kadın sağlığı 101 bunun ilk adımı. Tüm iç çamaşırlarımın oluştuğu markadan bile mesela bu zamana kadar hep dikkat etmeden almışım. Full mesela polyester ki hani inanın uygunluk pahalılıkla da alakası yok. Niyetim bir markayı kötülemek de değil. Bakıyorum mesela gayet %100 pamuk olan ürünleri de var. Hani ben dikkat etmemişim. Ararsan bulabiliyorsun. İlla işte ben bu kadar para veriyorum ama pamuk ürün alamıyorum gibi bir şey de değil. Bence sorun buna bile dikkat etmemiz gerektiği. Her şeye nasıl dikkat edebiliriz? Hayat böyle nereye doğru gidiyor? Her şeyi bu kadar kafaya takayarak nasıl yaşayabiliriz? Ya da böyle mi yaşamalıyız? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda çok merak ediyorum. Polyester kumaş giydiğinde o senin tenini ememeyecek. Tekrar onu tenin geri emecek ya da polyesterden kalan kimyasalların senin tenine verdiği zararmış bilmem neymiş. Kafayı mı yiyeceğiz yani? Düşünsen bir dert, düşünmesen bir dert. Bu zamana kadar giydiklerimizden kanser olmayacağız ya da ölmeyeceğiz. Asla öyle bir şey değil zaten ama hani önemli olan zaten uzun vadede ne yaptığımız ya. Ben de adıma şöyle bir karar aldım. Hayatı kendine aşırı da zindan etmeden küçük önlemler. Bunu çekerken giydiğim şu üstü değil de en çok üstümde kalan şeyler işte pijamadır, iç çamaşırıdır. Bunları direkt %100 pamuklarla sıfırdan yenileyeceğim. Ben eve girdiğim anda makyajımı çıkarıp direkt pijamalarımı giyip saatlerce pijamayla duran bir insanım. Normal ev kıyafeti konsepti yok benim için. Pijama ve dışarıda giydiklerim var yani. Bu sayede en azından en çok üstümde kalan giysilerimi %100 pamuklarla değiştirirsem bir tık daha gönlüm rahat eder diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu polyester ve polyesterin kimyasalları konusunda? <laughs> Yorumlarda buluşalım.